Rıza ve Sultan evlilik yoluna girdiklerini herkese duyururken diğer tarafta Barış ve Zeynep de evlenmeye karar verirler. Bu haberler herkesi çok mutlu ederken Sakine Zeynep'in Barış'la evlenmesini kabullenemez. Sakine Zeynep'e arkasını dönüp giderken bir anda araba çarpar ve arabanın içinde Tarık ve Nesrin vardır. Diziye yeni dahil olan karakterler Nesrin ve Tarık'ın aslında kardeş değil ve sevgili oldukları ve bir işgüzarlık peşinde olduğu anlaşılır. Asıl planları açığa çıkan çift bu durumdan Meltem'in desteğiyle kurtulurlar. Gerçek annesi Sakine'nin onu tanımasından korkan Gülbin ise kılık değiştirdiği Nesrin karakterinde Barış ve Zeynep'in yemek masasına gider. Yemekte Emine Nesrin'de bir şeyler gizlendiğinin farkına vararak dikkatli olması gerektiğini açıkça Zeynep'e vurgular. Bunun yanı sıra yemeğe beklenmedik bir isim daha Tarık dahil olarak Ali Rıza ile tanıştır. Bu yemek masasında soğuk esen rüzgarları artırmıştır. Zeynep ve Barış evlilik yoluna girerken, Tarık da planı için Nermin'e ilgisini açıkça belli etmektedir. Sakine'nin kızı Zeynep'i ziyaret etmek için şirkete gelişi, Gülbin ve Tarık için şok edici olan bu olayda bakalım her şey açığa çıkacak mı?